Öncü Gençlik Sayın Genel Başkanı, Sayın Merkez Yöneticileri ve İl Başkanı arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir soruyla başlayacağım. Bugün dünyada Atlantik sistemine karşı elinde silahla kim savaşıyor? Bir, Rus ordusu savaşıyor. İki, Türk ordusu savaşıyor. Üç, Suriye ordusu savaşıyor. Var bazı emperyalist Amerika'nın merkezinde bulunduğu sistemde göğüs göğüse gelen, cephe cepheye gelen ve diyelim savaşa hazır olan çeşitli ülkeler var. Venezuela gibi Latin Amerika'sından, ondan sonra Çin Halk Cumhuriyeti'ne kadar, Asya'sına kadar hepimiz bunun farkındayız. Ve dün de diyelim Afganlar savaştı ve o elde silah İstiklal Savaşı'ndan Afgan ordusu, bugünkü Afganistan'ı yaratan askerler, silahlı güçler zaferle çıktı. Niçin bunu söylüyorum? Yani biz bugün Türkiye olarak emperyalizme karşı silahla mücadele eden, emperyalizmin FETÖ'süne karşı ve PKK'sına karşı, onun üzerimize sürdüğü kuvvetlere karşı silahla mücadele eden ve Amerika'nın bölgemizdeki kuvvetlerini de hem Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde hem de Karabağ'da, Kafkaslar'da bozguna uğratan bir mücadelenin ülkesiyiz. Siz de onun gençliğisiniz. Bunun anlamı ne? Türkiye Atlantik sisteminden zincirlerini kırıyor. Bu 2014 yılından bu yana yaşadığımız bir süreç. Biraz evvel siz de belirttiğiniz Silivri Duvarı'nın yıkılmasıyla, yani Vatan Partisi önderliğinde bu başladı bu süreç. Yine Vatan Partisi'nin hep tarihe müdahaleleriyle, yani 15-16 Temmuz'da o kritik durumda Vatan Partisi kalktı. Bu dedi bir Amerikancı FETÖ darbesidir. Türk Silahlı Kuvvetleri bunu ezecektir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sorumluluk ve görev hatırlattı. Bir nevi görev vermiş oldu ve Türk milleti silahlı kuvvetlerini destekleyecektir ve bu darbe ezilecektir dedi ve ondan sonraki süreçte de hep Vatan Partisi'nin öngördüğü, yani Türkiye Suriye'nin kuzeyine silahla girmeli. Türkiye öyle Karabağ'da başlayan savaşta dünyaya çağrılar yaparak ey dünya müdahale edin, durdurun bu Ermenistan'ı falan, bunlarla olmaz. Bu silahlı olur. Silahlı oldu. Dikkat ederseniz bu sürecin bütün kritik noktalarında Vatan Partisi müdahale etmiştir, inisiyatif göstermiştir ve Türkiye devletini de yönlendirmiştir. Böyle bir sürece girdi. Dolayısıyla bu bir devrim süreci.
Yani Türkiye'nin 1876, 1908 Hürriyet Devrimi, 1920'de başlayan Kemalist devrim, hepsi Milli Demokratik Devrimimizin halkaları. O süreçte şimdi son kesin, nihai darbeyi indireceğimiz ve zaferi kazanacağımız bir tarihi döneme girdik. Burada gençliğin rolü Türkiye tarihine baktığımız zaman 1876 Talebe-i Ulum hareketiyle başladı. Talebe-i Ulum ne? İlim talebeleri, ilim öğrencileri, yani üniversite öğrencileri. 1876'da Talebe-i Ulum harekete geçti. Onun arkasından Harp Okulu öğrencileri harekete geçti. 1876 Birinci Meşrutiyeti talebe hareketleriyle başladı. 1908 Hürriyet Devrimi yine Genç Türkler, Tıbbiye'nin bodrumlarında kurulan yine İttihat Terakkilerle onun önderliğinde 1908 devrimi. 1920 Atatürk devrimi, Cumhuriyet kuruluşunun kadrolarına da baktığımız zaman hep neyi görüyoruz? Atatürk dahil genç insanlar. İşte Mustafa Kemal de 1920 yılında 39 yaşında. Sonuç itibariyle sizden 5-10 yaş büyük bir konumdaydı ve çevresine baktığımız zaman hep yeni bir kadro. Yani o tükenmiş olan Osmanlı Devleti'nin paşaları İstanbul'da padişahların dizinin dibinde otururken o genç kadrolar, genç generaller, genç subaylar, genç aydınlar Anadolu'ya geçtiler ve onların önderliğinde bir devrim başarıldı. Yani gençlik hep Türkiye'nin devrim tarihinde ateşleyici, öne atılan, ilk başlayan, harekete geçiren güç olarak. Bugün de aynı Türkiye'nin yaşadığı tecrübenin aynen tekrar edeceğini göreceğiz. Zaten sizin gençlik içinde büyümeniz, güçlenmeniz ve kendinizi rakipsiz ilan etmeniz de bunun bir işareti oluyor, bunun bir habercisi oluyor. Onun için değerli arkadaşlar, hepimiz bizler Vatan Partisi olarak tecrübeli kadrolarıyla ve siz genç kadrolarıyla tarihin bize yüklediği sorumluluk ve görevlere hazır olmak durumundayız ve zaten siz hazırsınız. Bunu görüyoruz ve sizinle hiç abartmadan söylüyorum, onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz ve gece yatağa yattığımız zaman rahat uyuyoruz. Diyoruz ki evet, Türkiye'nin geleceğine biz 40 yılını en az emanet edebileceğimiz, sigortaladığımız kadrolar yetişti. Bu parti o kadroları yarattı. Onun için sizler Türkiye'nin önündeki 40 yılı yönetecek arkadaşlarsınız. Bu sorumlulukla, bu görev anlayışıyla ve bu Umutla önümüzdeki yıllara bakıyoruz ve bunun yalnız başına basit bir sade umut olmadığını, tamamen gerçeğe dayandığını da zaten hayat sizin tecrübelerinizde, pratiğinizde ispatlıyor. Onun için arkadaşlar önümüzde bizim başarılar var, devrimci başarılar var. Üreticilerin milli hükümetini bu parti önderlik edecek, kuracak. Orada da siz ateşleyici güç olacaksınız, ülkeyi yöneteceksiniz, hükümet olacaksınız, hükümet görevleri yapacaksınız. Her düzlemde, yani yalnız merkezi Ankara'da, mecliste hükümette değil, aynı zamanda illerimizde, belediyelerimizde ve bütün emekçi ve üretici alanlarında lider görevlere şimdiden hazır olmak durumundayız ve hazırsınız. Ben burada hep bildiğiniz konuşmayı yaptım ama şimdi belki biraz farklı bir görevi önümüze koymak istiyorum. O da kültürel planda. Tabii her devrim aynı zamanda nedir? İnsanı değiştirmek, insanın değişmesidir. Daha doğrusu devrim insanı, toplumu değiştirmek. Devrim ne demek? Evet, hükümeti almak, iktidar mevzilerini ele geçirmek ama iktidar mevzilerinden yapacağımız iş nedir sonuç itibariyle? Yeni toplumun insanını yaratmak. İnsanı değiştirmek. Bütün devrimler en sonunda insanı değiştirmektir, toplumu değiştirmektir. Ve tabii toplum da kendi pratiği içinde devrimci eylemlere, mücadelelere girerek o devrimci eylemler içinde dönüşüyor. Biz de kendi hayatımıza baktığımız zaman hiçbirimiz anamızdan kırıp kızıl olarak doğmadık. Ondan sonra bir emekçi devrimcisi olarak veya bilimsel sosyalist olarak veya halkçı olarak, devrimci olarak, vatansever, milliyetçi olarak anamızdan doğmadık. Hepimiz kendi serüvenimiz içinde, tecrübelerimiz içinde devrimcileştik ondan sonra ve insanlığın bilim birikiminin doruğu olan bilimsel sosyalizmi kendi tecrübelerimiz içinde öğrendik, benimsedik, hayatımıza kılavuz olarak yaptık ve tabii toplum da bu tecrübeleri paylaşarak dönüşecek, değişecek ve geleceğin Türkiye'sini kuracak. Yani başı dik bir Türkiye, bağımsız bir Türkiye, üreten bir Türkiye, emekçi değerlerinin kültürel düzlemde hakim olduğu bir Türkiye, devrimci bir Türkiye, onu kurmaya çalışıyoruz ve onu kurmakta o Türkiye'nin insanını yaratmak, o insanın yaratılması ve o görev bugünden başlıyor. Yani iktidarı ele geçirdiğimiz andan itibaren değil, o iktidara yönelik mücadelelerin içerisinde hepimiz o kültürel değişimleri yaşıyoruz. Onun için somut olarak da önümüze koyarsak, bugün Türkiye'nin görüyoruz, emperyalizmin aynı zamanda Atlantik dönemindeki 1945'lerden bu yana bir kültürel saldırısı altında Türkiye Atlantik döneminde kendi bireyci, bencil, çıkarcı, özel mülkiyetçi, ondan sonra insanını yaratmaya çalıştı ve burada belli ölçülerde etkili de oldu. Yani o Kemalist devrimle ve ondan evvel İttihat Terakki ile Namık Kemal'lerle 1876'dan bu yana yaratılan o hürriyetçi, istiklalci, bağımsızlıkçı, devrimci insan arkasından da 1945'ten bu yana belli bir erozyona uğradı. Onu görmemiz lazım. Bizim hedefimiz nedir? Özlemlerimiz, kurmak istediğimiz dünya bir, her türlü sömürü kalkacak. Sınıflar olmayacak. Sınıflar, sınıfsal sömürü, sınıfsal. İkincisi baskı, tahakküm. Her türlü baskı ve tahakküm kalkacak. Buralarda <clears throat> genellikle bir anlaşma sağlamak, kafa berraklığı daha kolay oluyor. Ama bir de üçüncü maddesi var özlediğimiz dünyanın. O da her türlü yabancılaşmaya son vermek. Yani insanın topluma yabancılaşmasına, insanın emeğine yabancılaşmasına, insanın üretime yabancılaşmasına ve insanın kendisine yabancılaşmasına son vermek. Dikkat edersek emperyalist kapitalist kültürün içimize soktuğu bu yabancılaşma. Değil mi? Hatta cinsiyetine insanın yabancılaşma. En son geldikleri nokta ne? Erkeği kadın, kadını erkek yapma noktasına gelen bir sistemle karşı karşıyayız. Bütün çürüyen sistemlerde olduğu gibi ve bütün bu yabancılaşma türlerinin bizim hayatımıza, pratiğimize sokmak istediği değerler var, pratikler var, kendi hayat anlayışları var, hayat tarzları var. Dolayısıyla biz bu mücadelede aynı zamanda kendi toplumumuzun tarihten gelen halkçı, paylaşmacı, fedakarlık, verici değerlerini yeniden ayaklandırmak durumundayız. Yaratacağımız toplum çünkü o değerlerle yaratılacak. Onun için değerli arkadaşlar, ben bunu da gündeminize getirmek istiyorum. Gündemimize alalım. Zaten bu hepimizin gündemindedir. Yani yaşadığımız hayat, sade yaşamak, basit yaşamak, üreticiler gibi yaşamak, üretici olarak yaşamak, emperyalist kültürün bencilliğinden, ondan sonra kendimize sevdalı olmaktan, bencilliğinden, özel mülkiyet düşkünlüğünden, özel çıkar düşkünlüğünden arınmak.
O Yunus Emre'nin sözünü söylüyoruz ya, miskin, miskin Yunus, var imdi, üryan olup gir yola. 100 çukallı gelirse yalıncağı soyamaz. Yani miskin Yunus, derviş Yunus diyor. Üryan ol, yani arın. Üryan olmak ne demek? Çıplak olmak, arınmak. Arın ve bir yola gir. Siz o yola girdiniz. Yani bir davanın adamısınız, bir davanın yoldaşısınız, o yola girdiniz. Üryan olup gir yola. 100 çukallı gelirse, çukallı kim? Zırhlı. Eski Türkçe'de zırh. Yani 100 tane zırhlı asker gelse diyor Yunus, yalıncağı soyamaz. Yani çıplak bir insanı 100 tane zırhlı asker gelse soyamaz. Çünkü zaten çıplak. Yani Marx'ın diyelim 1848'de zincirlerinizden başka kaybedecek bir şeyiniz yok diye seslenişi var ya emekçilere, işçilere. Ama Yunus onu çok daha güzel söylemiş. Yani üryan olun, üryan olduğunuz zaman sizin soyulacak bir şeyiniz kalmıyor. Yani burada müthiş bir diyalektik var. İnsanın bencillikten arınması, bir davaya, toplum için bir davaya girmesi, dolayısıyla o toplum için girdiği davadaki bütün yükleri temizlemesi beyninden, zihninden, manevi ortamından, hayatından ve çevresinden, toplumundan, o zaman o çıplak insanı yalıncağa 100 tane zırhlı gelse, tanklarıyla gelse, toplarıyla gelseler soyamazlar. Çünkü soyacakları bir şey yok. Soyacakları bir şey. İşte bizim şimdi aziz kardeşlerim bu kültürü, bizim tarihimizden gelen, ta Orta Asyalardan buralara taşıdığımız, Anadolu'lara taşıdığımız, Rus steplerine taşıdığımız, Orta Doğu'ya taşıdığımız, Balkanlara taşıdığımız ve hatta Hindistan'a, Pakistan'a, dünyanın her yerine taşıdığımız bu yalıncağın soyulamayacağı kültürünü, bencillikten arınma kültürünü bugünden bütün topluma yaymamız. Çünkü ona yayarken de biz de üryan oluyoruz. Biz de arınıyoruz. Bunu önümüze bir kültürel görev olarak koymalıyız. Bu her şeyimize yansıyacaktır. İnsan ilişkilerimize, aşklarımıza, sevgilerimize, muhabbetlerimize, kardeşliklerimize, dostluklarımıza, el ele verişlerimize, gönül gönüle verişlerimize.
İnsanla ilişkilerimize, çiftçiyle ilişkimize, işçiyle ilişkimize, toplumla olan ilişkilerimize, bütün kıyafetlerimize, giyimlerimize ve üreticilerin onayladığı insanlar olmaya. Çünkü sonuç itibariyle üreticilerle birleşiyoruz ve üreticilerin kültürü de yanılmayan bir kültür. Yani sonuç itibariyle ürettiği için arındıran kültür. Üretmek insanı arındırıyor. Emek kullanmak, emek sarf etmek sonuç itibariyle insanın başlangıcı. Dolayısıyla emek sarf etmek aynı zamanda arınmanın başlangıcı. Eğer emek sarf ettiğimiz zaman ne oluyor? Bencillikten arınıyoruz. Kendi geleceğimizi kendi ellerimizle yaratıyoruz ve yalnız kendi geleceğimizi değil, kendi ürettiklerimizle başkalarını doyurmak, yedirmek, içirmek, giydirmek, gezdirmek, ruhsal ihtiyaçlarını karşılamak, edebi ihtiyaçlarını karşılamak. Dolayısıyla verici bir kültüre insan aynı zamanda üreterek giriyor. Bizim Öncü Gençlik olarak ve kitle örgütümüz olarak, yani Türkiye Gençlik Birliği olarak da bu verici kültürü, üretici kültürünü bütün tarihsel mirasımızı da ayağa kaldırarak, canlandırarak, yani ta şeylerden, Orhun yazıtlarından bu yana, ondan sonra diyelim Kutadgu Biligler 11. yüzyıl, Dede Korkut destanları, Dede Korkut destanlarındaki erdemler, oradaki mertlik, <clears throat> oradaki kahramanlık, oradaki vericilik, oradaki kardeş sevgisi, toplum sevgisi, toplum için insanın kendini feda etmesi, yer sevgisi, vatan sevgisi, bütün o değerler, işte 13. yüzyıl Yunus Emre'ler, Hacı Bektaş Veliler, Hacı Bayram Veliler vesaire. Yani bütün o tarihsel Türklerin muazzam bir manevi birikimi var. Büyük bir verici Türk kültürü var. Onu şiirimizde, edebiyatımızda, modern Türk edebiyatında da görüyoruz. Halk masallarında da görüyoruz. Keloğlanlarımız, Nasrettin Hocalarımız, çok derin büyük bir kültür bunlar. Ve daima hayata iyimser bakan, şen bakan bir Türk kültürü var. Diyelim bardak yere düşüp kırıldığı zaman ne diyoruz? Yağ gelecek diyoruz. Yağ gelecek diyoruz. Ve herhangi bir kötü bir şey oldu mu hemen onu iyimser bir şekilde yorumluyoruz. Öyle bir Türk kültürü var. Bu çok önemli bir şey.
Bardak kırıldığı zaman bir acıyla falan hemen onda yanıp yıkılmak yok. Umutları, her türlü kötülüğün umutları yeşerttiği bir kültürel mirasa sahibiz. Bunlar çok önemli şeyler. Yine diyelim Timur'un fillerine karşı Nasrettin Hoca'nın o alaycı tavırları vesaire. Keloğlan'ın, değil mi? Keloğlan'ın saraylara karşı, padişahlara karşı falan filan böyle başını dik tutması. Keloğlan. Bu çok büyük bir icat. Yani bir Keloğlan'ın zavallı, aciz, nasıl başı bile kel, çelimsiz falan bir oğlan, bakıyorsunuz Keloğlan masallarında yaratıcı, değiştirici, devrimci, güçten, şiddetten korkmayan ve bütün paylaşma değerlerini savunan bir kahraman olarak çıkıyor. Keloğlan'dan kahraman yaratan bir kültür. Çok önemli. Yani böyle zırhların içerisinde bilmem ne, ondan sonra 2 metre boyunda falan değil. Keloğlan bakıyorsunuz masallarda kahraman yapıyor, oluyor ve destan yaratıyor. Böyle bir kültürümüz var. Bu kültürümüzü canlandırmamız lazım. Ve bunun modern edebiyatımıza uzantılarını, işte Orhan Kemaller, Cemal Süreyyalar vesaire, bunları tekrar ayağa kaldırmamız ve yaymamız lazım. Ve kendi özel hayatımızda da, sevgilerimizde, beraberliklerimizde, el ele tutuşmalarımızda, paylaşmalarımızda, kantindeki oturuşlarımızda, vericiliğimizde vesaire hep bu kültürü ayağa kaldırmak lazım. Ve her türlü yabancılaşmadan bütün görüntülerimiz. Yani ben burada bir arkadaş topluluğu ve önderler topluluğu olduğu için daha da açık konuşacağım. Mesela küpe, erkekte küpeyi kaldıralım. Küpe olmaz. Erkek ve kadın olarak <laughs> ondan sonra cinsel, hepimiz bir cinsiyete sahibiz. Erkeğiz, kadınız ve cinsiyetimizle de gurur duyuyoruz. O ayrı mesele ama diyelim cinselliği sergileyen kılıklar, kıyafetler, bunlar da çok yanlış. Yani cinselliğimizle ve cinselliği sergileyerek değil, insanlığımızla, paylaşmacılığımızla, el ele verişlerimizle topluluğun içine çıkalım. Bunları yukarıdan aşağı dayatmalarla, ondan sonra otoriteyle, diktatörlükle falan filan değil, yarattığımız kültürel ortamda. Ben ne bileyim erkeklerin saçlarının uzunluğundan tutalım işte kılıklarımız, kıyafetlerimiz, oturuşlarımız, eteklerimizin boyu, göğüslerimizin dekoltesi vesaireye kadar buralarda şeye dayanan, gönüle dayanan, dayatmalardan kaçınan ama o tür ortamları ve bunun temellerini, <clears throat> kültürel değer olarak temellerini falan bütün <clears throat> ruhlarımıza sindiren, kafalarımıza sindiren bir ideolojik ortam yaratalım.
<coughs> Mesela Özay Gökçe arkadaşımızı kaybettik. <coughs> Mesela bu tür arkadaşlarımızın Hasan Yalçınlar, Özay Gökçeler, Soner Polatlar partimizin 60-70 yıllık tarihinin kahramanları var. Örnek olacak bize emekçi kahramanları, üretici kahramanları, devrimci aydın örnekleri vesaire. Onların hayatlarını, onların ondan sonra duruşlarını, davranışlarını, bunları da inceleyerek gelecek kuşaklara taşıyalım. Mesela Özay Gökçe'nin cenaze konuşmasında ben bir şeyden bahsettim. Dedim ki o hiçbir zaman psikoloğa danışma ne diyorduk o psikoloğa giden? Seans. Seans falan almadı. Şimdi bunu niye söylüyoruz? Seans belki sizin de içinizde vardır. Eğer incitiyorsam kusuruma bakmayın. Seansla meansla olmaz. Yani seansa giderek, psikoloğa giderek falan filan seansla olmaz. Arkadaşlığımız, beraber bir pişpirik, bir tavla oynarsın arkadaşınla, bir kantine gidersin, bir el ele verirsin, kıra çıkarsın, bir devrimci başarıyı paylaşırsın, terlersin. İşte bütün ruhumuzu şey yapacak, bileyecek olan, inceltecek olan, derinleştirecek olan o insan ilişkileridir. Yoksa psikolog, psikolog kim ya? Üfürükçüye gidin, muskacıya gidin, psikolog mesela. Bunun yayıldığını görüyoruz. Psikoloğun benim, belki bana kızacaksınız, bir tartışma açmak için de söylüyorum. Benim için psikoloğun, ben bilimi kılavuz kabul etmiş bir arkadaşınızım. Ama benim için psikoloğun, Amerika'nın işte yetiştirdiği psikologların falan üfürükçü veya muskacıdan bir farkı yok. Psikologla karşılaştırılmayacak şekilde. Psikolog bizi tanımıyor. Psikoloğa ben sırlarımı açacağım, içimi açacağım. Ondan sonra bu kız bana yüz vermiyor, bu oğlan bana bakmıyor diyeceğim. Ondan sonra psikolog da sana <laughs> o kız nasıl bakar, o oğlan <laughs> nasıl şeyini, gönlünü nasıl çeler, bunu anlatamaz yani. Bunları birbirimize anlatabiliriz. Birbirimizle el ele vererek, yardımlaşarak bu sorunların üstesinden gelebiliriz. Tabii hepimizin sorunları var. Zaten o sorunlar sayesinde de insan olarak kendimizi geliştiriyoruz, birleştiriyoruz, büyütüyoruz, ilerletiyoruz. Kendi hayatımızda da o çetin problemlerin üstesinden gele gele taş üstüne taş koyuyoruz hepimiz. Onun için hayat ve tecrübeler burada bize ışık tutar. Yoksa bilmem git psikolog falan filan, hepsi Amerikan eğitimi görmüş. Bunlara karşı da aramızda konuşalım, tartışmalar yapalım, birbirimizi aydınlatalım, aydınlanalım. Bu da çok çok önemli. Bakın böyle bir cereyan Türkiye'de gözüküyor ve her türlü yabancılaşmadan arınalım.
Bizi insanla yabancılaştıran her şeyden veya bizi cinsiyetimize yabancılaştıran eğilimlerden. Evet, kadınız, erkeğiz, aşk, muhabbet, bunlar güzel mutluluk kaynakları. Hepimiz bunları yaşayacağız ve yaşıyoruz. Buralarda hiçbir taassup, bağnazlık vesaire yok ama hayat bundan ibaret değil. Yani her şey televizyonlarda gördüğümüz gibi işte bilmem o şey filmlerde ne bir şey şirket var.
Netflix.
Ha? Netflix'lerin falan şey yaptığı gibi her şey cinsellik, her şey falan, o da yanlış. O da büyük bir yanlış. Cinsiyet, cinselliği ve cinsel mutluluğu reddetmek, o da büyük bir yanlış. Ama her şey ondan ibaret değil. Mesela biz bunları hapishanelerde, diğer tecrübelerde çeşitli şiddetlerle karşılaştığımız zaman yaşadık ve partimizin tecrübesinde de o baskılar, zorbalıklar, şiddetler, şunlar bunlar hep birbirimize sarılarak, birbirimize yapışarak, birbirimizle el ele vererek, yek vücut olarak onları aştık ve neşeyle karşıladık şiddetleri. Gülerek Nasrettin Hoca gibi Timur'un şeyini tebessüm ederek karşıladık. Çok zorbalıkla karşılaşmış bir Türk halkı, Türk kavmi o zorbalıkları aynı zamanda tebessüm ederek, yalnız bileğiyle, gücüyle değil, tebessüm ederek karşılıyor. Biz de kendi aramızda bu kültürel kaynaklarımızı şey yapalım, pekiştirelim, yayalım. Buna şey yapan, yönelen okumalar yapalım, tartışmalar yapalım ve önümüzdeki eğitimlerimize ve insan ilişkilerimize bu kültürel değerleri de koyalım diyor. Bu yeni toplumu yaratmakta çok çok önemli. Kendimizi dönüştürürken toplumu dönüştüreceğiz. Toplumu dönüştürme mücadelesinde kendimizi değiştireceğiz. Yani bu devrimci mücadelede sen toplumu değiştirirken kendini de değiştirirsin ve mutlu olursun. Bundan daha engin, bundan daha zengin bir mutluluk kaynağı yok. Onun tadına bakması lazım. Onun tadını vermemiz lazım. Yani devrimci hayatın insana verdiği tat, devrimci hayatın insana verdiği mutluluk, devrimci hayatın kişisel problemleri tasfiye etmekte, üstesinden gelmede verdiği mutluluk. Yani Yunus Emre'nin önerdiği gibi uryan olup yola girmek. Çok olağanüstü bir şey. Benim bu toplantıdan yararlanarak size sunmak istediğim mesaj budur. Bunu gündemimize almayı öneriyorum. Onun ötesinde başında da söylediğim gibi Türkiye devrimci bir sürecin içindedir.
Ve buradan bir üreticilerin milli hükümetiyle çıkacaktır. Ve Türkiye yine tarihinde olduğu gibi 1876, 1908, 1920, yani bütün bu tarihsel dönemeçler yalnız Türkiye tarihi değil, insanlık tarihinde özel dönemeçler. Dünyada ikisi olur, Türk gelişmesi, devrim yapması, özgürleşmesi, bağımsızlaşması. Siz o bakımdan Türkiye'yi dönüştürürken dünyayı dönüştüren büyük tarihi sorumluluklar ve görevlerin içindesiniz ve önümüzde bizleri bekleyen çok büyük başarılar var, zaferler var ve oradan kaynaklanan mutluluklar var. Bu mutlulukları paylaşmayı bütün milletimize, halkımıza ve çevremizdeki komşu halklara da hep birlikte taşıyalım. Sizlere yürekten sevgiler ve saygılar, başarılar diliyorum. Aziz kardeşlerim.